Merhaba arkadaşlar, yeni bir portföy tanıtım videosunda sizlerle tekrar beraberiz. Bugün Kuşadası Hacı Feyzullah Mahallesi'ndeyiz. Burada bir 3+1 dairemiz var. Bu dairenin tanıtımını yapacağız sizlere. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, görmüş olduğumuz gibi binamız 5 kattan oluşuyor. Bizim dairemiz 1. katta. Afişin olduğu daire. Bütün cam ve balkon kapılarında panjurlar mevcut. Manuel panjurlar var. Ve balkon korkulukları da cam, görmüş olduğunuz gibi. Dairemizin 3 cephesi var. Batı, kuzey ve doğu cepheleri var. Binada halihazırda doğalgaz bağlantısı yapılmış durumda. Bazı daireler kullanıyorlar. Bizim dairede şu anda doğalgaz bağlantısı yok ama istendiği takdirde bir kombi alıp doğalgaz bağlantısını daireye yapabilirsiniz. Bizim daire birinci katta. Bu nedenle yürüyerek rahatlıkla çıkabilirsiniz asansör kullanmadan. Ana kapıdan girdiğimizde bizi şık güzel bir antre karşılıyor. Antrenin hemen sağ tarafında bir adet gardırobumuz var. Vestiyerimiz var daha doğrusu. Dairemiz 3+1. Amerikan mutfak. Üç tarafında balkonlar var, geniş balkonlar var. Hem salondan hem de yatak odalarından balkonlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Yerler laminat parke. Dış doğramalar, ısı camlı PVC doğramalar var. Karton piyerler mevcut. Bu daire full eşyalı olarak satılacak. Herhangi bir masrafa ihtiyacı yok. Eşyalar yeni, kullanılmamış, tertemiz yataklar olsun, koltuklar olsun, bütün ev eşyaları yeni arkadaşlar. Hemen valizinizi alıp bu eve yerleşebilirsiniz. Duvarların boyaya ihtiyacı yok. Tabii keyfe gider. Ufak tefek değişiklikler yapmak isterseniz, duvarların boyasını, tavanın boyasını değiştirmek isterseniz de değiştirebilirsiniz tabii ki. Buzdolabı, fırın, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, el blenderı, bütün çatal kaşık takımları, her şey var. Bu salondan balkona çıkılıyor arkadaşlar. Binamızın önünde bir adet yüzme havuzu ve çocuk oyun bahçesi var. Eğer çocuklu bir aileyseniz çocuklarınızı burada salıncaklarda oynayabilirler. Kısmi deniz manzaramız var buradan. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu dairemiz 3+1, 3 tane yatak odası var. Bir tane büyük salonu var, yaklaşık 30 metrekare. Amerikan mutfak. Burada doğu cepheye bakan bir balkonumuz var. Bu balkon cam açılır kapanır, cam balkonla kapatılmış durumda. Yazında kış bahçesi olarak burada oturup vakit geçirebilirsiniz. Yarı olimpik bir yüzme havuzu var sitenin önünde ama şu anda kullanılmıyor. İleride site sakinleri tekrardan aralarında anlaşma sağlarlarsa bu yüzme havuzu kullanılabilir tabii ki. 2 adet banyomuz var. Burası ebeveyn yatak odasındaki banyo. Yaklaşık 5 metrekare büyüklüğünde bir banyo. Bu yatak odası doğu cepheye bakıyor. Sabah gün doğduğunda, güneş doğduğunda direkt yatak odasına giriyor arkadaşlar. Buradan da biraz önceki çıktığımız cam balkonu bulunan balkona çıkabiliyorsunuz. Çayınızı, kahvenizi balkonda içmek isterseniz yatak odasından direkt balkona çıkabiliyorsunuz buradan. LED aydınlatmalar var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de diğer yatak odalarına ve diğer banyoya bakalım. Burada bir adet daha önce dediğim gibi vestiyer var. Kapıdan girer girmez hemen sağ tarafta bulunuyor. Burası ortak kullanılan banyo, duşakabin, bir adet WC ve lavabo var. Hilton lavabomuz var. Çamaşır makinesi bu banyoda.
İkinci yatak odamızda burada kuzey cepheye bakan bir oda. Kalorifer tesisatları döşeli. Sadece doğalgaz kombiyi taktığınızda ve petekleri taktığınızda evi kolaylıkla ısıtabileceksiniz. Duvarları kırma dökme işi yok. Bu da diğer bir oda. Şu anda burası ihtiyaç olmadığı için bir tane çekyat var. Misafir geldiğinde bu çekyatta kalması için çekyat konulmuş. Ama istenirse burası çocuk odasına dönüştürülebilir. Burada da büyük bir adet dolap var. Gardırop var. Buradan da batı cephedeki balkona çıkılıyor. Buradaki balkondan da deniz manzaramız var. Kısmi deniz manzarası var. Milli Park tarafına bakıyor burası. Karaova tarafına bakıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii çıplak gözle bu denizi daha rahat görebiliyorsunuz. Kamerada o kadar net gözükmeyebilir. L şeklinde bir balkon var burada. Kuzey cepheye doğru dönüyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoları izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben Ayhan Özkan. Telefon numaram 0532 485 93 36. Mail adresim ise ayhanozkan1961@gmail.com. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.